Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen beş tane eşyayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi Avatar Shop'a geliyoruz. Burada ismini yazmakla uğraşmayın. Benim size farklı bir taktiğim var bunları bulmak için. Şimdi rastgele bir şey yazalım. Mesela nokta dedim, salladım. Ondan sonra aşağıda böyle bir şey çıktı. İlk önce Roblox'un yaptıklarını, sonra da free yani bedava seçeneğini seçiyoruz. Evet, burada tüm bedava eşyalar bulunuyor ve gördüğünüz gibi buradaki beş tane eşya yeni gelen bedava eşyalar. Hepsini tek tek açıp size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane gözlük var. Şimdi gelecek. Gördüğünüz gibi böyle bir gözlük var. Güzel. Onun dışında böyle bir taç var. Bu beş yüz Robux'luk bir tacın farklı bir versiyonu diyebiliyorum. Yani değerli. Bedava eşya olarak getirdiler. Ben de şaşırdım. Böyle bir balon var. Onun dışında böyle bir saç var. Onun dışında bir de normal Roblox'un şapkasının böyle bir versiyonu var. Görüyorsunuz. Bu bir tane event ile alakalı biliyorum. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.